Casino Zeus kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar 3000 TL bir kasamız var. Bahse geldeyiz. Casino Malta rulet masasına geldim. Bu masayı da bahse geldi bulabilirsiniz. Bu masa gerçekten inanılmaz muhteşem bir masa. 22.60 şöyle 18'e bir tık koyalım abi. 160 lira koyduk 18'e. Tekimizi attık. Valla 22'den sonra 18 11 oynanırdı ama 18'e yetişebildim. 18 atarsa muhteşem bir kazanç yaparız. Muhteşem bir başlangıç yaparız diyorum. Şansımız bol olsun diyorum. Herkesin de şansı bol olsun diyorum arkadaşlar. 6 attı, yemedi kankam. 22-6. Bak şimdi bak olaya gel. 22-6. Ben şu hareketi yapacağım bu masada. 13 21 yeterli abi, dur. Yeterli. Hemen öyle hızlı başlangıç yapmayalım. Hızlı başlangıç yaparsak o da bize hızlı geçirir. Şöyle biri alalım. Abi teklerimizi şuradan konuşturalım, kaçalım artık. Hadi bakayım. Bir sigara yakıyorum. 1300 TL bir bahisarak başladık. 13 ve <clears throat> 21 tekimiz. Ulan 34'ü de alsaydık iyi olacaktı ama dur bakalım. Vardır bunda da bir hayır diyorum. Hop. 10 attı. 10'da yokuz kankam. Kötü bir başlangıç. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Güveniyordum da yani. Ama işte olmayınca olmuyor. Şimdi 0 29. Bahsimi düşüreceğim. Şöyle 34 çevre tekrar 6'dan 5. Ulan kasa ne çabuk eriyor ya. Vallahi kasa eriyor abi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sert oynayan da sert kazanır. Yapacak hiçbir şey yok. 28 alalım şöyle 32 35'i de alalım. Hadi oğlum ya. Kasayı bastık amına koyayım ikisi bine. Böldük kasayı abi. Ama güveniyorum ya. Şu 34 çevreye güveniyorum. Hadi oğlum yapıştır gelsin 34 çevreyi. 0.29 tekimiz. Hop. 24 olur. Olur kankam olur. Vallahi gidiyordu kasa amına koyayım. 24'ten kurtardık bir şekilde. Yeniden 2200 olduk. Şöyle 26 1 5 0 29 geciktirmeli olduğunu düşünüyorum. 35 aldım. 34 32 27 16 17 11 7 21 abi. Şuraya bir yok, çok çok oldu. Bir komşu şöyle dokunacağım. Eyvallah. 1200 TL biri. Bahisimiz var. Casino Malta rulet masası çok iyi ya.
Sigara da yanmıyor. Hava da nasıl sıcak amına koyayım var ya. Yanıyoruz aga. Hadi oğlum. Abi hadi ya, gözünü seveyim, amma uzattın ya. Arkadaşlar bu arada Telegram kanalıma gelmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü Telegram kanalımda her gün çekilişleri olsun veyahut ödüller işte yani etkinlikler yapıyorum ben her ay. Düzenli bir şekilde etkinlik yapıyorum. Onun haricinde her masaya ayrı, her masaya özgü bir şekilde de analiz tablosu çıkartıyorum. Sesli analiz de yapıyoruz arkadaşlar. Aynı eş zamanlı sesli analiz veriyorum. Hadi oğlum ya. Neyi bekliyor lan? Amına koyayım, kapat artık şu bahisleri. Ulan ne yapıyor bunlar ya? Şöyle 5'e bari bir 50 lira daha atalım. 24 tekrar alalım. Ulan var ya, bahisleri kapatmıyorlar. Bahis alasım geliyor amına koyayım ya. Şükür. Şükür kapanıyor. Arkadaşlar bu masa canlı kasinoda yani oynatılan bir masa yani. O yüzden çok güzel bir masa ya. Burada yani çok fazla hile hurda dönmüyor bu masalarda. Bu masayı da Bahse Gel'de bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bahse Gel'deki bonuslar da çok iyidir. Bunu da buradan belirteyim. Hop. O ne lan amına koyayım? 21 çok güzel abi. Nokta. Nokta kankam. Çok güzel. Güzel oldu. Güzel oldu. Var ya güzel döndük ya. Kasa gidiyordu amına koyayım. Bir şekilde döndük abi. Şöyle yapacağız. 21'den sonra şurayı alacağım. 34 yok kankam. Şurayı. Ulan ne oldu amına koyayım? 16 20 12'ye bir tık 1 35 2 abi. 34 17'yi de alalım şöyle. Hadi bakayım. Ulan var ya gider 31 atar şimdi. Orayı boş bırakmışız amına koyayım. Şöyle basalım da. Ver bize oğlum oradan 9'u 31'i. Güzel bahsimiz var. Ulan 2000 lira bahis aldık ya. 2450 TL bahis aldık. Arkadaşlar bildiğim bütün taktikleri de sizlere aktaracağım. Telegram kanalıma gelin. Oradan sayı, hangi sayıdan sonra hangi sayıya oynanacak şeyleri ben Telegram kanalımda paylaşacağım sizlerle. Yorumlarda birkaç arkadaşımız sormuş. Onlara söylüyorum. Hani Telegram kanalıma gelirseniz oradan zaten her türlü sizlere yardımcı olacağım. Sayı vereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biraz dikkat edin, gözünüzü seveyim. Hani biz öneriyoruz ama site emin olun faydasına yani. Paranız kalırsa biz yine arkanızda duruyoruz her türlü. Birkaç kişiden duydum. Birkaç kişinin güzel bir miktarda paraları kalmış bazı sitelerde. Abi her siteden oynamayın, gözünüzü seveyim. Benim referansımdaki sitelerden sorun yaşayan olursa her türlü arkasında dururum. Sıkıntı olmaz. Ama dikkat edin. Her ne olursa olsun dikkat edin abi. Sonuçta paranızla oynuyorsunuz yani. Dikkat edeceksin. Yapacak hiçbir şey yok buna. Hadi bakayım şansımız bol olsun. Ver oğlum 9'u. 9'u veriyorsun, kaçıyoruz. Hadi. Yap bir güzellik. Ulan 8 de atarsa var ya, 8 de atabilir amına koyayım 23'te. Ama 29 bekliyorum en kötü. Hadi oğlum. Hadi. Hop 31. 31 9. O ne lan? 29 çok güzel. Güzel. Ulan 29 geciktirmeydi de yüklenmedik. 9'a yüklendik amına koyayım. Sıkıntı yok abi. Şuradan 30, 28, 0, 35 abi. 29'dan sonra oynayın abi bu rakamlara. 24 çevreye de şöyle ufaktan alacağım. Biraz da kendimi duraklatacağım arkadaşlar. 1, 20, 12'ye bir tık bastım. 11, 8 abi. Arkası 21, 29. 29'u tekrar alacağım. Şöyle 36'yı da bir tık koyalım. Ana kasaya çektim. Karımı bastım. Arkadaşlar benim olayım bu zaten. Ben kâra geçtim mi kârımı gözüm görmez. Çünkü kazanmaya geldim, kaybetmeye değil. Eğer şimdi olur da şu anki spin gelmezse bahsimizi düşüreceğiz abi. Çünkü ana kasaya çektik bakiyemizi. O yüzden dikkatli, kasayı kontrollü kullanmak çok önemlidir rulette. Haberiniz olsun. Biraz da bahisleri çok geç kapatıyor ama olsun abi olsun. Kazandığımız sürece sıkıntı yok ya. Kazanalım da amına koyayım, geç kapatsın. Bir su içeceğim vallahi ya. Havalar çok sıcak. Arkadaşlar bu arada Eylül ayına girdik biliyorsunuz. Eylül ayına da çok güzel etkinlikler başlattım. Katılım olursa zaten her ayda yaptığımız şey. Telegram kanalından detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Her ay yapıyorum ben bunu düzenli bir şekilde. Ödüllere, çekilişlere katılmayı unutmayın abi. Çıkmaz demeyin, çıkıyor vallahi. Telegram kanalıma da yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yeşil pullardan verirsem muhteşem olacak. Hop. O ne lan? 20 olur kankam. Eyvallah diyeceğiz. Eyvallah, güzel. Lan ne güzel oğlum. 20'de 50 lira mı basmışız lan? Ulan.
100 lira var sandım ya. Neyse olur olur, sıkıntı yok. Abi 30 0. Şöyle 0'a yükleneceğim. 300 lira attım abi 0'a. 34 22 15 33 36 17 20 tekrar 10 abi. 11 8. Ulan biraz var ya, ana kasadan da düştük ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde almamız lazım abi. Şöyle 2000'e çektik abi kasayı. Hadi bakayım. Şansımız bol olsun diyorum. Yeşil pulları bekliyorum kankam. Yeşil pulları bekliyorum. 2830 TL bahis almışız amına koyayım ya. Hadi oğlum. Yapıştır gelsin. Ulan var ya. 3000'e yakın bahisimiz var amına koyayım ya. En kötü bir yerden, güzel bir yerden almamız lazım. Ama güveniyorum bahsime. Bahsime güveniyorum abi. Hadi oğlum. Hadi. Hop. 10, 10, 10 bu kadar. İşte bu amına kodumun 10'u ya. Arkadaşlar 20'den sonra 10, 20, 30 oynayın. Kaçmaz abi, kaçmaz. 10. Bu kadar. Güveniyordum abi bahsime. 29 0 bak. Ondan sonra oynayın bunlara. Bak 30. Ondan sonra 5 bak. 34 29'u da aldık abi. 29'a bir tık yükleneceğim. 0'a bir tık yükleneceğim. 11 8 10 tekrar 13 6. Arkadaşlar bakın bunlar ondan sonra oynayabileceğiniz rakamlar. Noktalarımızı atıyoruz, kaçıyoruz. En kötü 9000 lirada bile kaçarım abi ben. Arkadaşlar sizlere bak, sizler de böyle yapın. Abi 3000 lirayla mı girdin? 10.000 lira mı yaptın kasanı? Kaç, durma. Yani baktın masa sana göre atmıyor. Senin istediğin gibi atmıyor. Kaç, durma abi. O günkü karına bak. O günkü karına bakacaksın abi. O yüzden lütfen herkesten rica ediyorum. Herkes bilinçli oynasın. Düzgün oynasın abi. Kendinizi çok fazla kaptırmayın. 3000'le girip 100.000'in hayalini kurmayın. Ne bileyim 10.000'le girip 500.000 liranın hayalini kurmayın. Ben onları zamanla kendim de yaptım. Kendimden biliyorum arkadaşlar. Hani kesinlikle öyle bir hataya, öyle bir düşünceye kapılmayın. Olmuyor abi, olmuyor çünkü. Bir masada çok fazla durursan o masa seni her türlü soyar. Şuradan mesela bir yeşil pullardan bir tane daha yakalarsam daha büyük tatlı olacak. Hiç durmam, kaçarım abi. Paramı çekerim, keyfimi yaparım. Giderim tatilime giderim abi, ne bileyim. Takılırım ya anne, anladın mı? Hadi oğlum hop. 0 0 o ne lan, 12 boş, ananı sikeyim ya.
Ananı sikeyim ya. 10-12 yaptı ulan. 0 vardı. Abi bu bahis tekrara gider mi? Şöyle gidecek abi. Geciktirme olduğunu düşünüyorum. Valla arkadaşlar yani bir yerden alacağız illaki. Aldım mı da kaçarım. Şu an bahsim çok sağlam bir giriş yaptık. Şöyle 21'e biraz bırakalım. 32, 35, 3. Hani 12 çevreyi de alalım şöyle. Aldım mı kaçacağız abi. Şu yeşil pullardan bir tanesine girsin. Hiç durmayacağım. Çünkü biraz önceki spin gelmedi. Çok kötü oldu. 4000'e indirdik kasayı amına koyayım. 5000 lira bahis var yerde. Neyimize güveniyoruz? Bahsimize güveniyoruz. Hadi oğlum yapıştır gelsin. Arkası 10, 30 atabilir. 30'da varız. 20'de yokuz. 20 tekrar atabilir. Oradan korktum biraz. Ama bizi yanıltmaman lazım. Hadi oğlum. Hadi. 4 boş kanka. Bir yanı dolu amına koyayım. Bir yanında 21 var. Sıçtık mı? Vallahi sıçtık gibime geliyor. 4 attı. 35. Şöyle 35'e bir 400 lira atacağım. Şöyle 34 çevre. 24 çevre abi. 22. 18. Abi bak işte yine aynı hataya düştük. Düşmeyeceğim dedim, düştüm amına koyayım. 12 var arkada, 21. Şöyle 2'yi alalım. Vallahi sıçtık ya. Amına koyayım hiç güzel olmadı ya. Hadi oğlum. Bastık kasaya amına koyayım. 4000 lira bahsimiz var. 4000 lira bahis var. Yeşil pulları vermen lazım kankam. 35'e atarsam var ya zaten her türlü yolumuza gideriz. Hadi oğlum ya, şu yeşil pullardan birini ver artık. Gözünü seveyim. Hadi canını yerim senin. 35'i veriyorsun, kaçıyoruz kankam. Hadi. Hadi lan 35 ne lan o? 34 olur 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 olur. Vallahi gidiyordu kasa var ya. Kasa gidiyordu amına koyayım. Ya devam abi devam. Kesmiyor işte bak, duramıyoruz amına koyayım işte. Biraz önce ben kendim ne anlattım size <laughs> değil mi? 6 34 tekrar 10 11. Arkadaşlar şu an benim en kötü hedefim yani 15K'ya falan ihtiyacım var. Onu şey yapıyorum da baktım masa biraz zorlayacaksa kaçacağım. Şu yeşil pullardan bir spin daha alayım. Bir spin daha şu yeşil pullardan beni durduramaz artık. Şu 35 çevreye yüklendik. 34 çevreye de yüklenelim biraz. Abi bak çok güzel bahsimiz var ya. 4000 lira bahis aldık yine amına koyayım ya. Abi 4.34 yaptı. 24 de yapabilir. 4.34, 24, 14 de yapabilir de 14'te yokuz amına koyayım. Abi bize buradan sen bize 34 çevreyi tekrar atıyorsun. 17, 34 tekrar bunları veriyorsun, kaçıyoruz kankam. Hadi. Hadi canını yerim senin.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi lan, hadi lan. Hop 24. O ne lan? 11 olur. Olur. Noktaların noktası baba. Noktaların noktası arkadaşlar. Hiç 15K dedim ama hedefim 14K'da duruyorum. Şu 40 lirayı da basıyorum şeye 22'ye. Kaçıyorum abi. 3000 lirayla girdim abi. 11K karım var. Yeter bana abi. Bin şükür. Fazlasında gözüm yok arkadaşlar. Bakın siz de biraz önceki söylediklerimi dikkate alın. Kasa gidiyordu. Son dakikada kurtardık. Çünkü masa çok güzel atıyor. Devam edilir aslında. Ama o hataya kapılmayacağım. Dediğim gibi önceden çok kapıldım arkadaşlar. Ben önceden kasayı 10 bin lira kasayla girdim amına koyayım. 100 bin lira yaptım. O 100 bin lirayı geri tekrar batırdım. Yani arkadaşlar böyle hatalara düşmeyin. Canınızı severim. Sizleri seviyorum. Neyse dur, veda konuşmasını şu 22'den sonra yapalım. 11'den sonra 22 garanti oynayın. Bak gelmezse de oynayın. Her zaman oynayın abi. Aklınızda bulunsun. Şimdi pat diye bir de 22 atarsa üst tabloda 22 6 yapmış ama ben her zaman 22'den sonra 11 oynarım arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Sizler de oynayın bence. Hadi oğlum yapıştır gelsin. 22 0 lan ulan. Keşke sıfıra koysaydık ya. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi kendinizi çok fazla kaptırmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.